Civar illeri görüyorum Hasan Bey. Üzülüyorum. Şehrim adına üzülüyorum. Şehrim, benim şehrim bunu hak etmiyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum yanlışsam düzel. Benim şehrim çok iyi noktalarda olması lazım diye düşünüyorum.
Elbette.
Ve dışarıdaki Kırşehir'e de her noktada çağrı yapıyorum. Gelin Kırşehir'e daha fazla yardım edin. Daha fazla Kırşehir için çalışın istiyorum. Bu şehir çok güzel şeyler layık diye düşünüyorum. Ve e, Kırşehirliler de inşallah bunu yaparlar diye bekliyorum. Ama e, mesela şimdi bir sizin de herhalde notunuzda var.
İnşallah.
Şu anda Kırşehir'le ilgili bir e, çalışma yapılması gündemde. Bu konuda Kırşehir kamuoyundan ve herkesten destek istiyorum. E, özellikle Kırşehir'de bu müzikle ilgili biliyorsunuz e, artık madem müzik şehriyiz, madem dört yıllık bize süre verildi, artık Kırşehir iki bin bir yılında müzik şehri ilan edildi. Kırşehir'in artık adam gibi bir konservatuvar, müzik konservatuvarını Kırşehir'in kurması lazım diye düşünüyorum.
Çok güzel. Allah razı olsun.
Ve burada tabii üniversite imkanlarımızla kuramıyorsak tüm iller, tüm iller üniversitelere bağış yoluyla binalar kazandırıyor. Yeni yeni bölümler açıyor. Yeni yeni. Geçen Kırşehir'de e, Ayron Üniversitesi'ndeki bu Neşet Ertaş Güzel Sanatlar Bölümü hocasıyla görüştüm. Dertli tabii. Yani binası anlamında e, sıkıntılı. Yani bu Kırşehir bunu hak etmiyor. Onun için ben özellikle Sayın Valime de ilettim, Başkan'a da ilettim, Sayın Rektörüme de bu konuyu gidip geniş geniş görüşeceğim. Sonra da Kırşehir kamuoyuna çıkıp Kırşehir'e bağışlarla güzel bir konservatuvar kazanalım istiyorum. Gönlümde geçen bu. Bu konuda da ben göreve talibim, hazırım. Yeter ki Kırşehir'e bir değer kazandıralım. Ee, bununla ilgili gerekirse bir sene, iki sene büroma gire gitmem. Ankara, İstanbul, İzmir tüm iş adamları gezerim ve e, birkaç iş adamından da buna benzer ufak şeyler aldım, tiyolar aldım. Gidip Kırşehirlisiniz madem, hadi bakalım deyim diye gönlümden geçiyor. Bir Kırşehir'e güzel bir konservatuvar, müzik konservatuvarı kazandıralım ki bizim bu müziğimizi gelecek nesile taşıyalım. Üstelik üniversitede ciddi bir bölüm olursun. Kırşehir'de ciddi, dışarıdan ciddi manada öğrenci gelsin. Kırşehir'de ekonomik katkı sağlasın diye düşünüyorum Hasan Bey. İnşallah becerirsek yapalım istiyorum.
Tahsin Bey, bir kez daha teşekkür ediyorum. Ee, Ahi Televizyon ekranlarında bir stadı da şimdi burada başlangıcı vermiş oldunuz. Allah razı olsun. Yani şehrimize, üniversitemize bir müzik konservatuvarı, halk müziği konservatuvarı kuralım diye burada startı verdiniz.
Sizden de Allah razı olsun. Sizi kuralım istiyorum. Evet.
İnşallah bu karşılık bulur.
İnşallah. İnşallah.
Hemşerilerimiz tarafından, bürokrasi tarafından karşılık bulur.
İnşallah. İnşallah.
Bir de şu var. Hani derler ya, ya o sonuca ulaşamazsam o uğurda ölürüm ya, bir söz var ya.
<laughs>
Ya siz Allah razı olsun bunu başlangıç ediyorsunuz. Burada startını veriyorsunuz. Sonuç inşallah alırız.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Alamasanız bile o gayret Allah razı olsun e, herkes tarafından e, takdirle karşılanır.
Hasan Bey, alacağım, alacağımız kanısındayım. Çünkü biliyorsunuz geçmişte biz biz e, e, biliyorsunuz huzurevi ile ilgili bir yola çıktık.
Evet.
İnsanlar çok ciddi. Üniversite için biliyorsunuz yukarıda Ziraat Fakültesi kazandı, Beden Eğitimi Spor Kazandırması ilgili çıktık kamuoyundan.
Ya, yaptınız.
Çok ciddi destekler aldık ve şey ben Kırşehir kamuoyunun buna sıcak bakacağını tahmin ediyorum.
Ve başardınız. Allah razı olsun. Evet.
Kırşehir kamuoyundan ziyade tüm Kırşehirlerin, dışarıda yaşayan Kırşehirlerin bu işe sıcak bakacağını tahmin ediyorum. Yurt dışında çalışan Kırşehirlerden de destek istiyoruz. Herkes isteyerek başarırız diye düşünüyorum. Ya bir de bir işe başlamanın <laughs> başlamak yolun yarısını almak diye düşünüyorum Hasan Bey.
İnşallah. Ya bay,
Ya hiçbir şey yapmamaktansa yapalım mı? İcraat yapalım istiyorum yani.
her yolun